Elbise giyerken okunacak dua. Elbise giyerken kişinin niyeti o elbiseyle Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirmek ve avret mahallini, vücudunun örtülmesi gereken yerlerini örtmek olmalıdır. Kişinin niyeti asla insanlara gösteriş yapmak olmamalıdır. Aksi takdirde zarara uğrar. Elbise, ayakkabı veya buna benzer giyecekleri insanlara karşı büyüklenmek için giyen kişi kendini zarara sokmuş olur. Fakat giydiklerini kendini değerli göstermek veya dünyalık elde etmek için giymez de şeyhlere, din büyüklerine ve mevki makam sahiplerine hürmeten giyerse veya ehl-i sünnet mensuplarının itikatlarını kuvvetlendirmek, ilmin yayılması ve insanların ibadete daha fazla yapışmaları niyetiyle giyerse, o zaman bu hareketi hayırlı bir iş ve ahirete ait bir amel olmuş demektir. Çünkü bu doğru ve güzel bir niyet olup, riya ve gösteriş değildir. Zira buradaki esas gaye ahirettir. Said bin Malik bin Sinan rahmetullahi aleyh hazretleri buyuruyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elbise, gömlek, rida ve sarık giydiği zaman şöyle derdi:
Allahümme inni es'eluke min hayrihi ve hayri ma huve leh ve e'udhu bike min şerrihi ve şerri ma huve leh.
Allah'ım, senden bunun ve bunda olanın hayrını ister, bunun ve bunda olanın şerrinden sana sığınırım. Muaz bin Enes radıyallahu anh hazretleri buyuruyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kim yeni bir elbise giyer ve bende güç, kuvvet ve takat olmadığı halde bana bunu giydiren ve beni bununla rızıklandıran Allahu Teala'ya hamdolsun derse, Allahu Teala onun geçmiş günahlarını affeder. Hakim Huccetül İslam İmam Gazali rahmetullahi aleyh, nasıl iyi bir kul olunur? Sayfa 81-82. 2 Haziran Mevlana Takvimi.